Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de çoğu Suriye vatandaşı olmak üzere geçici koruma kapsamına alınmış birçok yabancı uyruklu bulunuyor. Bu yabancıların Türkiye'de iş bulabilmesi ve çalışabilmesi işlemleri ise Geçici Koruma Kanunu ile belirleniyor. Geçici koruma kapsamındaki yabancıların çalışma izni diğer yabancılarınkiyle benzerlik gösteriyor. Fakat bazı muafiyetler ve sınırlandırmalar söz konusu. Bu videomuzda biraz bundan bahsedeceğiz. Geçici koruma nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Bulunduğu ülkeden herhangi bir sebeple ayrılan, ayrılmaya zorlanan ve Türkiye'ye sığınan yabancıların alındığı kapsamdır diyebiliriz. Geçici korumaya başvurmak için yabancının bulunduğu ildeki göç idaresine müracaat etmesi gerekiyor. Geçici koruma kapsamındaki yabancılar kayıt tarihinden altı ay sonra çalışma izni başvurusu yapabilirler. Bu başvuru E-Devlet üzerinden ve işveren tarafından yapılır. Mevsimlik işlerde çalışan ve geçici koruma sağlanmış yabancılar çalışma izni muafiyeti kapsamındadır. Muafiyet başvurusu geçici koruma verilmiş ilin valiliğine yapılır. Valilik başvuruyu bakanlığa iletir. Bakanlık geçici koruma sağlanmış yabancılara ilişkin il ve kota sınırlandırması getirebilir. Geçici koruma kapsamındaki çalışma izni sürecinde başvuruların değerlendirilmesi kriterlerini bakanlık belirliyor. Yalnızca Türk vatandaşlarının yapmasına izin verilen bazı iş ve meslekler bulunuyor. Bu iş ve mesleklerde yabancılar için yapılan çalışma izni başvuruları değerlendirmeye alınmadan kaldırılıyor. Geçici koruma kapsamında çalışma iznine başvuru hakkı verilecek olan yabancının çalışma izni verilirken kalmasına izin verilen iller esas alınıyor. Yani yabancı geçici kimlik kartını hangi ilden aldıysa o ilde çalışmak zorunda. Başvuru sırasında bakanlık çalışma izni başvurusu yapmış iş yerindeki Türk personel sayısına göre istihdam kotası uygulayabilir. İş yerinde toplam çalışan sayısı ondan azsa bu durumda en fazla bir geçici korumalı yabancı için çalışma izni başvurusu yapılabilir. İstihdam kotasından muaf olabilmek de mümkün. Bunun için işverenin çalıştıracağı yabancı ile aynı nitelikte Türk vatandaşı olmadığını gösteren bir belgeyi başvurudan dört hafta önceki süreçte ibraz etmesi gerekiyor. Son olarak geçici koruma altındaki yabancıya verilecek taban ücret asgari ücret tutarında olmalıdır. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın.